Arkadaşlar merhaba, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta parkur yapıyoruz. Bugün Roblox'ta parkur yapıyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar Roblox parkura. Ya bu kolay parkur arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şuradan hemen. Arkadaşlar bu e, bu Orbi e, videosu, bu parkur videosu şey e, on, on e, Ağustos'ta yayınlanacak video ilk gösterime gelecek. E, videoya başlamadan önce bir abone olun, bir like atın. İyi seyirler o zaman diyorum. Hemen e, başlayalım parkura arkadaşlar. Hemen şuradan atlayalım. Ha, arkadaşlar böyle başka oyunlar varsa yorumlara yazın. Ben de başka oyunlarda oynayayım. Burası yok. Sarı, yeşil. Bence bence yok. Sarı, yeşil, mavi ve sarı. Ha, dur. Sar, sarı, yeşil, mavi, sarı. Yo ne? Bak. Yo. En son sarı, yeşil, mavi, kırmızı. Ne kolaymış. <laughs> Ben zor. Aa, düştüm. Yani arkadaşlar bir abone bir like atarsanız iyi olur ve hemen başlayalım hobimize. Ben ve başlayalım. Ve şuradan ve şuradan ve şuradan. Ve başladık. Üst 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 ve let's go. Arkadaşlar saat Aa, bugün yayına giremedim, özür dilerim. Özür dilerim yayın için çünkü çok arızalar oldu arkadaşlar. Neyse yarın saat on on bir buçukta girerim. Ee, bakalım bugün de girebilirsem e, Twitch'te girerim. Ee, arkadaşlar saat on altıda on yedide girerim işte bunu e, işte orada da takip edin, böyle on on followers oluruz işte. Takip edin orada, bazen oradan da yayın açabilirim ve Omlet'ten takip edin. Küçük bir reklam arası yaptık artık. Ee, ciddi söylüyorum, artık bir böyle yeni oyuna başlamam lazım. Böyle böyle partlı olacak. Ee, diyorum ki Zaten Minecraft bu kanalı. Bu, bu kanal karışık oyunlar. Ha, o diğer yani ana kanalım B S kanalı. O full B S gelecek. Bu kanalda full, yani bazen B S gelebilir. Bu kanalda full B S gelebilir. Ee, bakalım böyle yayın, böyle yayınlarda böyle başka böyle başka kişilerin snipe atabilirim, böyle e, bir mini games'lerde snipe atabilirim. Çok güzel olur arkadaşlar. Bakalım. İnşallah çok kötü küfür yemezsek. Yan hesabımla geleceğim. Diğer hesabımla snipe atacağım. Hep yeni hesap atacağım. Hep snipe atacağım. Yo. Evet evet. Böyle evet işte anladınız işte. Böyle seriye başlayacağım. Küçük kişilere yapacağım işte. Böyle büyük kişilere değil, böyle küçük şeylere, küçük YouTuber'lara, böyle streamer'lara aga. Büyükler yemez aga. Büyükler direkt anında atar. Dostluk savaşı. Hmm, ciddi söylüyorum. Hop hadi hadi. Evet bitti. Gel şuradan yukarıya çıkak. Tamam iyi. Let's go. Ve hop. Aa, dur, tamam. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve let's go. Ee, bu video kaç dakika olacağını bilmiyorum ama yine de e, çekiyorum. Mesela internet giderse bir beş dakika e, keserim videoyu, buraya kadar oynarım tekrar. Ee, evet. Ha bölümde J, yo, jailbreak gelmez bir bölüm. Ee, yine parkur gelir çünkü böyle iyi oyunlarda kasıyor. Ah. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beşte gittim. Tamam, bu sefer şuradan şuradan atlarsak, şuradan atlarsak. Bir sal oyun. Oyun hep fake'li. Oyunun amacı hep trollemek aga. Kanka. Ha bak bak ben bak beni nasıl düşürüyor şu arkadaki. İpneye bak ipneye. Bak ipnesin ipne arkadaki ipnesin oyununa bak lan. Beni arka zaten bu video kaydı olduğu için sonra tekrardan bakabilirim nasıl ipnesi düş. O beni arkaya çekilecek ama kendisi düştü. Aga.
Kendisi yedi o şey trolü. Hmm. Çok komikti az önce aga. Ha bu video yani parkur gelmesi için böyle iki üç like gelsin, sonra tekrar bir parkur videosu gelecek. beş abonede Lucky Block e, tekrar gelecek arkadaşlar. Aboneyi bir çöktürün. O butonu çöktürün. YouTube'da görsün gücümüzü. Aga. Hemen şuradan bir o anana ne oldu lan? Ha tamam, kırmızı şuradan hop. Şuradan hop. Şu of. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Burası bayağı kolay. Çünkü bu da burası beni. Evet tamam, geçtik. Let's go. Tamam, çabuk geçelim ki ya, arkamızda insan gelmesin. Tamam, insan falan gelmiyor. Tamam. O zaman biteceğiz. O zaman şu yukarı. beş dakika sonra çıkacağız değil mi? Evet. Yok. Çok çok çok. Çok. Bilemiyorum. Ama çabuk olmam lazım. Aga. Koş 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 aga. Ee, bir beş like gelirse yok. Tam beş like gelirse ee, tekrar bir parkur bölümü gelecek. Yoksa bir başka bir o bir tarzı falan bir o bir tarzı falan gelecek arkadaşlar. Bir like atın. Bakalım YouTube gücümüzü görsün. Yeşil. Arkadaşlar bir tane taktik buldum mesela. Buradasınız ya. Ha, yo mesela mesela aga, mesela e, geldiniz ama bilmiyorsunuz. Yapın böyle, çabuk geçiyorsunuz. Yeni taktik işte. Yani zaten ben önceden biliyordum ama herkes yapıyordu. Bence herkes bu böyle taktiği biliyor işte. Bakayım. Ha, gitmiyor. Değil mi? Yok, gitmiyor. Yani herkes böyle taktiği biliyor. Ha, çabuk geçmemiz lazım. E, arkadaşlar e, bir tane e, ilk gösterime soktum. Bakalım. E, e, evet, o bir tane ilk gösterime soktum. O video bakalım kaç şey izleme görüntüsü aldım bilemiyorum. Da, ama istemiyorum bakıyorum ama yine de Ee, evet. Arkadaşlar. Tam bitirmek üzereyiz e, obimizi. Ve evet, yavaştan bitirmek üzereyiz. Son iki o e, stage kaldı. Dur. Tam dokuz dakika. Bir bakayım. Oha lan. Ben yo ikinci, ha, ikinci. Son bir stage'imiz kaldı. Ondan sonra bitti. Ha, bir tane tay yani mesela bir tane böyle partlı e, şeyli istiyorsanız o zaman. Ne oldu ona? Bir tane lag girdi. Oyuna lag girdi. Ne oluyor ona? Ha arkadaşlar. Şimdi bitirdik. Şuradan yukarıya çıkacağız ve oradan da biraz ee, evet hemen şuradan yukarıya çık. Aa, orada yukarıda da varmış. Aa, bir zannettim. Hemen şuradan bir çabuk olmam lazım. Ve bitirdik. Let's go aga. Hemen şuradan böyle var, şöyle var, böyle var. Şunu alayım. Aga, üf be, dur dur dur. Şöyle yapak. Şuradan bir speed alarak. Böyle remodel yapak. Aga. Şuradan bir şey alsam. Böyle domino suit alsak. Böyle speed alsak. Üf, mis aga. Aga, uf. Tamam arkadaşlar, şurada bir kapanış yapak. Şurada. Evet arkadaşlar, istediğiniz için teşekkürler. Diğer Roblox videolarda yoksa Minecraft videolarda görüşmek üzere ve bay bay.